Derler ya, aşk kördür. Ama belki de aşk gerçekten kör değildir. Belki sadece çok ama çok seçici bakar. Herkesi görmez. Her hareketi anlamlı bulmaz. Ama birini öyle bir görür ki, bir bakışın içinde bir ömür saklı kalır. Ve işte burada, basit görünen ama içinde karmaşık duygular barındıran bir soru var. Bir kadın seni gerçekten seviyorsa bunu nasıl anlarsın? Hediyeler mi? Tatlı mesajlar mı? Netflix karşısında battaniye altındaki sıcaklık mı? Hayır. Gerçek sevgi en çok görünmeyen yerlerden sızar. Kelimelerin arasına, bakışların boşluğuna, sessizliklerin içine. Bir kadının seni gerçekten sevdiğini anlaman için bazen bakman gerekmez. Hissetmen yeterlidir. Ama önce anlaman gerekir. Bir sevdiğinde, sustuğu yerler bile çığlık gibidir. Bir kadın seni sevdiğinde, seni sadece sevinçte değil, öfkesinde de hissedersin. Sadece sarıldığında değil, uzaklaştığında da anlar, öğrenirsin onun seni nasıl sevdiğini. Çünkü bir kadının gerçek sevgisi en çok kavga anlarında kendini belli eder. Öyle alelade tartışmalar değildir bunlar. Bu akşam ne yesek tartışması değildir. Bu, kalbinin merkezine kazınmış eski korkularla senin avuçlarında savaşmasıdır. Sen sadece dün iyiydik, bugün ne oldu sen diye sorarsın. Ama o gün onun içinde bir kapı açılmıştır. Belki senin bir cümlen, bir susuşun, bir bakışın ona geçmişteki bir yıkılışı hatırlatmıştır. Ve o da aynısı seninle olur mu diye içten içe korkuyordur. Sevgi bazen öfke kılığına girer ama dikkatli bakarsan saldırının değil, korkunun sesi olduğunu anlarsın. Çünkü seni sevmeyen kadın gitmeye hazırlanır. Ama seni seven kadın kalabilmek için savaşır. İki makyajını değil, yaralarını gösterdiğinde bir kadının seni gerçekten sevip sevmediğini öğrenmek istiyorsan, onun sana hangi haliyle geldiğine bak. Seni etkileyen parfüm kokusuyla mı? Yoksa bir sabah ağlamaktan şişmiş gözlerle ve titreyen bir sesle mi? İkincisi ise, orada dur. Çünkü o, en çıplak haliyle oradadır. Ve bu hal, hiçbir rujun, hiçbir kahkahanın kapatamayacağı kadar gerçektir. Sana babasını anlatır belki. Bir gece nasıl yalnız kaldığını, nasıl kırıldığını ama birine hiçbir şey söyleyemediğini, işte o an onun zırhı düşmüştür. Ve bu düşüş, onun sana en çok güvendiği andır. Seni kendinden bile sakladığı hikayelere dahil etmiştir.
Ve içten içe tek bir şeyden korkuyordur. Bu halimi görürse belki beni artık sevmez. Sen susarsın. Çünkü orada konuşmak değil kalmak gerekir. Omzuna başını koyduğu anda geçmişiyle beraber sana yaslanmıştır. Ve bir kadın geçmişini taşıyabileceğini düşündüğü bir erkeği sever. Sen unutsan da o hatırlar. Sevgi bazen en küçük detaylarda yaşar. Senin bile unuttuğun anıları o bir çiçek gibi saklar içinde. Aylar önce anlattığın bir anı vardır mesela. Çocukken babam pazar sabahları camı açardı, Springsteen çalardı demişsindir. Ve bir gün onun arabasına bindiğinde cam açıktır. Springsteen çalmaktadır, sana bakmaz. Bir şey söylemez ama içten içe ben dinledim der. Seni dinledim, seni hissettim. İşte bu sevgidir, doğum gününü hatırlamak değil mesele. Annenle aranın niye zor olduğunu, işten geldikten sonra neden sessizleştiğini, kahveni neden şekersiz içtiğini, hepsini bilir. Çünkü senin sadece yanında değil, içindedir, seni yaşamıştır ve senin küçük parçalarını özenle toplamıştır. Bu dünyada bir insanın seni bu kadar dikkatle izlemesi mucizedir. 4. Sadece seni sevmekle yetinmez, seni geliştirir. Bir kadın seni seviyorsa, seni olduğun halinle kabul eder. Ama bu, seni olduğun yerde bırakacağı anlamına gelmez çünkü o, senin neye dönüşebileceğini görüyordur ve içten içe şu cümleyi kuruyordur. Bu adam çok daha fazlası olabilir. Sana böyle kal demez. Sana, senin içinde daha büyük bir adam var der. Sen kaçmak istersin, o peşinden gelir. Sen böyle de iyiyim dersin, o gülümseyip yalan söylüyorsun der, korkutucu olabilir. Ama bir kadının seni kendi potansiyelinle sevmesi, gerçek bir bağlılıktır. Çünkü seni sevmenin kolay yolunu değil, doğru yolunu seçmiştir. Ve bu, nadir bulunur. 5. Sen orada değilken bile seni savunur. Bir gün adın geçer bir ortamda. Sen orada değilsindir. Birisi seni küçümseyen bir laf eder. Ve o kadın, gözünü bile kırpmadan seni savunur. Sen onun neyle savaştığını bilmiyorsun. Sessizce, dimdik. Sahipsiz bırakmadan. Çünkü aşk sadece iki kişilik değildir. Gerçek aşk, kalabalıkta belli olur. Sana ihtiyaç duymadan, senin için ses olan bir kadın, sadece seven değil, sahip çıkan bir kadındır. 6. Gelecekten bahsederken, sen de oradasın. Planlar yaparken hep biz diye konuşur. Yeni yıl için nereye gitsek? Balkona hangi masa yakışır sence? Senin sevdiğin çayı da aldım. Evlilik teklif etmiyor.
Ama kalbi çoktan kararını vermiş. Geleceği anlatırken sen onun yanında yer alıyorsundur. Fark etmeden, doğal bir şekilde. Çünkü sevgisi artık sadece bugün de değil, yarınında da seni hissediyor. 7. Sen henüz hazır değilsen bile, oradadır, henüz tam olgunlaşmadın. Bazı korkuların, eksiklerin var. Kendine bile itiraf edemediğin zayıflıkların ama o hala yanında. Çünkü o, seni sonuçların için değil, mücadele ettiğin için seviyor. Senin hala yazılmakta olan hikayeni seviyor. Ve bu, en nadir bulunan sevgi türüdür. Çünkü çoğu insan sonucu sever. Ama seni süreçte seven biri, gerçekten seninle olmak istiyordur. Son söz: eğer hayatında böyle bir kadın varsa, ona sadece seni seviyorum deme. Ona bir dünya inşa et. Omzuna yaslandığında, burada güvendesin hissini ver. Çünkü seni geçmişinle, hatalarınla, eksiklerinle, karanlık yönlerinle sevmiş bir kadın sana sadece aşık değildir, sana bağlıdır. Ve bir adamın yaşayabileceği en gerçek bağ budur.